Merhaba, Jandarma TOGG ile trafik dersleri devam ediyor. Bugün doğru lastik basıncının öneminden bahsedeceğiz. Yanımda iki arkadaşım var. J O A K ileri sürüş eğitmeni Burak ve trafik jandarması Oğuz. Şimdi size bir soru. Lastik basıncınızı en son ne zaman kontrol ettiniz? Eğer ihmal ettiyseniz merak etmeyin. Bu videoyu izledikten sonra doğru lastik basıncının önemini anlayacak ve sıklıkla kontrol edeceksiniz. Oğuz, bize doğru lastik basıncının öneminden bahseder misin?
Elbette. Yaptığımız kontrollerde genellikle düşük lastik basıncı ile karşılaşıyoruz. Düşük lastik basıncının etkilerini şöyle sıralayabiliriz. Yakıt tüketiminiz artar, lastikleriniz düzensiz olarak aşınır ve kullanım ömürleri kısalır, fren mesafeniz uzar, direksiyon sertleşir ve kontrol zorlaşır.
Peki ya yüksek lastik basıncı nelere yol açar?
Yüksek lastik basıncının etkilerini ise şöyle sıralayabiliriz. Düzensiz lastik aşınması bu kez lastiğin orta kısmında görülür ve lastik ömrü yine kısalır. Düşük lastik basıncında olduğu gibi yüksek lastik basıncında da fren mesafesi uzar ve dönüşlerde araç önden kayma eğilimi gösterir.
Hadi şimdi bunları J O A K ileri sürüş eğitmeni Burak eşliğinde test edelim. J O A K Tabur Komutanı Ejder Binbaşı bizim için güvenli bir test parkuru hazırladı. Burak'ın şu andaki lastik basınçları olması gereken düzeyde. Burak birkaç kaçış manevrası yapacak ve panik fren yapıp duracak. İzleyenler merak etmiş olabilir. Doğru lastik basıncını nasıl öğrenebiliriz?
Sürücüler önerilen basınç değerlerini benzin kapağı veya kapı içlerinde yer alan etiketten öğrenebilirler. Ayrıca bu bilgiler aracın kullanım kılavuzunda da yer almaktadır. Eklemek gerekir ki araçtaki yolcu sayısına ve yük miktarına göre doğru lastik basıncı değişebilir. Bazen aracın özelliğine göre ön ve arka lastikler için farklı basınç değerleri önerilebilir.
İşte başlıyorlar.
Her zaman güvenliyim. Çünkü ben değerliyim.
Hazır mısın asker?
Daima hazır komutanım.
Üç, iki, bir.
Görüyoruz ki ani manevralar çok dengeli ve kontrollü.
Şimdi de fren noktasına geliyor.
Burak elli kilometre saat hızla dokuz buçuk metrede durabildi. Bu iyi bir fren mesafesi.
Etkileyici. Peki şimdi ne yapıyoruz Oğuz?
Şimdi aynı manevraları ve panik frenini bir de düşük lastik basıncıyla yapacağız. Bakalım neler olacak.
Kuralların hastasıyız, biz yolların ustasıyız.
Üç, iki, bir.
Umarım lastikleri patlamaz. Çünkü düşük basınçlı lastikler ani manevralarda patlayabiliyor.
Şuna bakın, lastikler neredeyse jantlarından ayrılacak.
Şimdi bir de fren mesafesine bakın.
on altı metre. Fren mesafesi ne kadar da uzadı.
Evet, halk arasında yaygınlaşmış yanlış bir bilgi var. Lastiklerin basıncı düşürülürse yola daha iyi tutunacağına inanıyorlar. Bu çok yanlış.
Lastiklerinizin basıncı zamanla azalabilir. Belirli aralıklarla lastik basıncınızı kontrol edin. Eğer basınç önerilen değerin altına düştüyse lastiklerinizi şişirin. Ama gereğinden fazla değil. Burak parkuru bu kez de yüksek basınçlı lastiklerle tamamlayacak. Hadi onu izleyelim.
Trafik dikkat ister. Kurala uy yeter.
Üç, iki, bir.
Lastikler yola sürtünme kuvvetiyle tutunur. En iyi sürtünme kuvveti de yalnızca doğru lastik basıncıyla sağlanabilir.
on beş metre. Fren mesafesi bu kez de uzadı.
Evet, çünkü lastiklerin tüm yüzeyi yere eşit şekilde temas etmiyordu. Bu ancak doğru lastik basıncıyla sağlanabilir.
Söyler misin Oğuz, lastik basınçlarını hangi aralıklarla kontrol etmeliyiz?
Hava sıcaklıkları önemli miktarda değiştiğinde, araçtaki yolcu sayısı ve yük miktarı değiştiğinde, bulunduğunuz rakım önemli miktarda değiştiğinde, uzun süreli bir park halinden sonra veya şüphelendiğiniz bir anda kontrol edebilirsiniz. Lastiklerinizi şişirmek ve basınçlarını kontrol etmek için akaryakıt istasyonlarında bulunan kalibrasyonu yapılmış hava pompalarından faydalanabilirsiniz.
Teşekkürler Oğuz.
Rica ederim.
Doğru lastik basıncının hayati bir önemi olduğunu size testlerle göstermeye çalıştık. Güvenli bir sürüş için lastik basınçlarınızı kontrol etmeyi ihmal etmeyin. Bir başka trafik dersinde görüşmek üzere. Jandarma güvenli sürüşler diler.